Merhaba arkadaşlar. Kahraman karıştırma oyunun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun oynuyoruz yani. Kahraman karıştırma oyunu 2 şimdi Starfight ama ilk önce burada Spider-Man ve Huggy Wuggy almamız için yeterli paramız var ve 23.000 paramız var. Tamam, Spider-Man alalım. Oy. Bir dakika arkadaşlar. Şu ana dek bir tane reklam geldi. Kusura bakmayın. Neyse.
Hediye kahvem nerede?
Dur, dur, dur. Bunda dek sesimi çıkartmayacağım. Asıl şimdi oyun başlayacak. Normalde oyunu başlamadım. Asıl şimdi video başlayacak. Ama reklam çıktı işte. Tamam. Reklam bitmiş olmalı. Bu telefon dondu arkadaşlar. Tamam, çarpıya basalım. Evet. Tamamdır. Şimdi Spider-Man'leri birleştirelim arkadaşlar. Tamam, Hulk. Tamam. Doktor Strange'ı de birleştirdik. Aa! Yeni karakter olacak. Benim niye aklıma gelmedi bu? Bu videoda da yeni karakter olacakmış arkadaş. Unuttum ben. Neyse hadi bunları Flash'ı birleştirelim. Iron Man oldu. Hani bizim o boss Iron Man vardı ya. İlk bölüm izleyenler bilir arkadaşlar. Iron Man'i kolay yenmiştik. Ama Iron Man'imiz oldu. Yaşasın be. Neyse hadi bakalım savaşa başlayalım. Hadi arkadaşlar. Bunu başarabilirsiniz. Çok kolay. Neyse ya, şunu bırakın. Evet. Aa, gene Iron Man'le savaş yapacağız bu sefer. 31K. Hı? Dur dur. Biraz Huggy Wuggy alayım. Tamam, şunları birleştirelim. Tamam, şöyle yapalım. Çok kolay oldu. Çok kolay. Bir dakika arkadaşlar, tamam oldu. Oy, bu sefer karşısı biraz fazla gibi. Huggy Wuggy. Tamam. Spider-Man, şunu da öne koyalım. Evet arkadaşlar, gene kolay yeniyoruz. Evet.
Evet, tamam. Şimdi Spider-Man alalım birazcık. Oha! Ne kadar Spider-Man aldık. Evet, şimdi Hulk'ları birleştirelim. Kaptan Amerika oldu. Şunlar da doktor oldu. Evet, şöyle yapalım. Oldu bu iş. Evet, çok kolay. Tamam, biz Huggy Wuggy alayım biraz. Tamam. Şunları birleştireyim. Şöyle olacak. Venom'la Venom birleştirdim de Joker oldu. Dur dur, şöyle koyayım diyorum da oyun bir an bug'a geliyor. Oy, çok güzel ateş ediyoruz la. Çok kolay. No thanks. Şimdi yine Huggy Wuggy. Tamam. Dur dur. Lan heh. Evet, Venom yaptım şunu. Şöyle kalsın, evet. Ado, Kaptan Amerika. Kaplan sesleri çıkıyor sanki ölülere. Yeni kazandık. Çok kolay. 151K verdi bize. Neyse, şunları alalım bir. Oğlum, çok Huggy Wuggy aldık lan. Dur. Aha, Venom'la Venom'u birleştirdim, Joker. Yok yok, daha yeni karaktere çok var. Neyse, şöyle yaptık işte. Evet, işte bu. Çok kolay. Çok kolay, işte bu. Ah. 225K'mız var. Tamam. 3 tane Huggy Wuggy aldık. Tamam. Oğlum, hepsi atıcıymış bunların. Çok kolay. Evet, şimdi gene Huggy Wuggy aldık. Dur dur, şunları birleştirelim diyorum da bir oyun bug'a giriyor niyeyse. Tamam tamam, özür dilerim arkadaşlar. Evet.
Aa, benim Iron Man'im oldu niyeyse. 482K verdi bize. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. 1039. Tamam, 4 tane Huggy Wuggy. Aha. Bilmiyor. Aha, Venom'la Venom'u birleştirdim. Joker yok yok. Hep de bir gaza geliyorum niyeyse. Hadi bakalım. Hadi. Yeniliyor muyuz yoksa? Yok yok, yenilmiyoruz. Çok kolaydı ama biraz korktum. Spider-Man oluşturayım hep. Spider-Man. Oha! Hep Spider-Man almadığım için ne Spider-Man'ler geldi. Lan. Tamam. Şimdi Hulk'ları birleştirelim. Kaptan Amerika. Doktor Strange şey oldu. Neyse unuttum ismini. Flash de herhalde. Yok. Flash herhalde. Tamam. Şimdi şunları birleştirelim. Lan oğlum ya. Hep oyun donup duruyor. Başkasını alıyorum anca. Şunu da bir doktor yapalım bari. Tamam, oldu bu iş. Hadi bakalım. Evet. Çok güzel bu. Çok güzel. Hep yenip duruyoruz arkadaşlar. Hep. Arkadaşlar, bu en baştaki videoda Iron Man açtık. Şimdi bu videoda ise Minecraft'ın yenisini açalım arkadaşlar. Tamam. Oldu bu iş. Şöyle koyalım şeyi. Tamam. Aynı level mi ki ya? Kolay ya, kolay. 12 milyon mu diyor lan? Koy hocam koy. Huggy Wuggy bas. Bas hocam bas bas. Aha, Venom'la Venom birleştirdim Joker. Joker'le Joker birleştirdim Flash. Flash'ı Minecraft'la birleştirdim. Thor. Thor oluştu. Gerçekten çok güçlü bir karakter arkadaşlar Thor. Abi, bir videoda hem dövüşçünün yeni karakterini açtık hem de atıcının yeni karakterini açtık arkadaşlar. Neyse, savaşa başlayalım. Oha! Bütün şeyleri tek atıyor Thor. Oy, Minecraft'ta bile tek attı. Gördüm.
Tamam. Şimdi ne alsam acaba? Of. Huggy Wuggy al. Tamam. Şöyle kalsın oyun. O da bu iş. Tamam. Oğlum bu kaplan sesleri ne ya? Bir de Thor böyle bir yeşil gibi şey atıyor. Evet. Huggy Wuggy çok pahalanmış. 16 milyon paramız var. Bununla da hep şeyler alıyoruz. Evet. Şunu da birleştirdik. Joker yaptık. Evet. Aha, iki tane Iron Man var karşıda. Gene çok kolay. Gene çok kolay. Aman. Oy, karşıda aynı gibi. Neyse. Arkadaşlar, 40 level olunca bu videoyu bitireyim isterseniz. Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. Onu. Oy. Hep Hulk oldu. Her yer Hulk oldu arkadaşlar. Şimdi burası Kaptan Amerika olacak. Şimdi Doktor Strange. Aa, gene Doktor Strange ile Flash. Flash Iron Man. Iron Man'le Iron Man'i birleştirince ne olacak acaba? Bakayım. Black Panther, yani bizim o şey var ya, pembeli şey. İşte o. Neyse arkadaşlar, iki tane dövüşçü yeni karakter açtık. Bir tane de okçu açtık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenip kanala abone olup zil tuşunu açar mısınız arkadaşlar? Bunları yaptıysanız daha sık video gelir. Yapmadıysanız da canı sağ olsun arkadaşlar. Evet, hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.